Selam, yeni bir sabahla karşınızdayım. Bugün Skibidi Darktime 034 Part 1 ile ilgili çok önemli bilgilere ulaştım. Bakın arkadaşlar, bu bilgileri siz de bilmiyorsunuz, ben de bilmiyorum. Burada önemli spoiler diye bir klasör var arkadaşlar. Bakın, buna tıklıyorum ve başlıyorum. İlk spoiler arkadaşlar, yeni bir olmuş versiyonu. Oho! Vay babam vay, neyse. İkinci spoiler'a geçelim. Neyse. Son spoiler'a geçelim arkadaşlar. Son spoiler'ımız bir Duchess. Evet, Duchess. Duchess neye şaşırdı? Duchess abla neye şaşırdın acaba? Arkadaşlar, spoilerlar bu şekilde, başka da spoiler yok. Neyse, bir videomuzdan sonra geldik. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.